Şaşırmazsınız arkadaşlar. Buradaki şeyi ben ilk videoda almış mıydım ya? Bir bakayım. Evet arkadaşlar, yani bu bölümde pek fazla uzun olmayacak. Hele gene boss'u da ilk seferde geçersek çok daha iyi olacak. Bu kaç veriyor? elli sekiz veriyor. Şimdi burada biraz şey yapacağız. otuz beş verdi. Bu da otuz beş verdi. Buraya zırhla gideceğiz. Buna egzamine yapamıyoruz. Gördüğünüz gibi. Ama ileriye doğru yapacağız. Hiç merak etmeyin. Evet. Şu bölümden bir gidelim bakalım. Dragon Rider boss'una gideceğiz. Çok fazla zor olan bir boss değil. Bakalım. Şuradan bir aşağıya inelim. Bir şeyler var mı? Bir şey yok. Neyse kolu çekelim bakalım. Yukarıda bir kol var. Lan o kadar otuz güç aldık. Bir kolu bir kere de çekemiyorsun. Lan böyle bir şeyler var mı acaba? Yok. Tamam. Tamam. Evet, yeni bölgemize geliyoruz. Ve yeni bölgemize geldik arkadaşlar. Zorlu bir bölge değil. Bakmayın onların boyuna. Boylarından büyük işlere kalkışacaklar şimdi. Bunların boyu büyük, işlevi küçük. Yani çok da fazla da vuramıyorlar. Al işte gitti mesela bir tanesi. Şimdi bu biraz sıkıntı olabilir. Bu da ay. Bir dakika. Bir dakika çocuğum. Bir içeyim Estus. Sıkıntı olmasın. Al işte bu da gitti. Gördüğünüz gibi. Şunu bir alalım.
Şu gelsin. Gel bakayım. Aha bak içeride bekliyor bizi Dragon Rider. Nereye gelecek o? Aa, bunlar sadece stamina indirmekle kalmıyor. Can da indiriyor. Tamam neyse bu gitti. Lloyd talismanı aldık. Şimdi arkadaşlar bu kolu çektiğimizde Dragon Rider'ın arenasını büyütmüş olacağız. E gördüğünüz gibi. Bak bak karşıdan izleyin. Büyüdü. Büyük. Gördünüz. Evet gidelim şimdi içeriye doğru. Şeyden var mı lan? Bıçak. Bıçak var mı? Bıçak yokmuş. Aa bu arada burn yapabiliyormuşuz şeye. Ha var. İlla üçü birden gelecek. Ne yapalım? Gelsin bakalım. Hı. Gel lan. Küçüme. Ya burada en büyük tehlike bunlar değil. Düşme tehlikesi arkadaşlar. Her an düşebiliriz. Yani bunlar çok fazla büyük bir tehlike değil demeye kalmadı. Şimdi öldürecek bizi. Ay. Gel bakayım. Fıt fıt. Tamam bu da gitti. Abo, ikisi birden, ikisinin birden gelmesi büyük bir sıkıntı. Lan hala ikisi birden geliyor. Dur. Kamera. Biri gelse diğeri tamam. Sıkıntı yok diğerinde de. Bakalım birinin gelmesi lazım ya.
Şu tarafa gitsek acaba sadece tekiyle savaşabilir miyiz? Diğeri geliyor mu? İyi, diğeri gelmedi. Aslında burada Life Gem kullansaydık iyi olacaktı ya. Şimdi bir de şununla bir savaşalım. Ve daha sonra Dragon Rider'la savaşacağız. Hmm, burada da şey bekliyormuş bizi. Büyük bekliyormuş. Ya gördüğünüz gibi arkadaşlar bunlar çok da zorlayıcı düşmanlar değil. Şunları artık kırarak almayı tercih ediyorum. Boss'a geldik işte. Bir de geçersek boss'u çok iyi olacak. İnşallah, hadi bakalım. Zor bir boss değil. Soluna soluna gideceğiz. Düşmezsek sıkıntı yok. Ya. Çabuk. Gel lan. İlk denemede geçme şansımız var. Atmazsa yere. Aa, canımızı da indiriyor ufaktan ufaktan ha.
Ay. Vallahi vurmadan da olmayacak. Tamam. Bu kadar. Şununla konuşalım.
I, I but
Oo. yirmi sekiz bin istiyor. Fate artırıyormuş. Oo, oh, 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 oh. Ya şunları aslında harcamaya gerek yok. Para harcamaya gerek yok ya. Lan var mı bizde? Yok.
no need. The just speak. That's what the I do I and and I without I expect
Talk. Tamam.
no need for miracles.
Evet. Şimdi Travel. Majula.
But seek the king.
Şimdi arkadaşlar Dexterity'yi biraz güçlendireceğiz. Şu ateşi bir yakalım. Rest. Şununla bir yakalım. Estus Flask artı bir olacak. Tamam.
Grey Sword var mı bize ya? Grey Sword'u nereden alacağız acaba? Bu item desek. Neyse, gerek yok bunlara şimdilik. Ateşin başında duralım. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın.